Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Brawl Stars'da ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Yani YouTube kanalımda ikinci videomu çekmiş oluyorum sanırım. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağız. Brawl Stars oynuyoruz bugün arkadaşlar. Videomu oynayacağım. Başlayalım. Aa, bu takıma bence birinci olurum ya. Belki bir kötü oynuyor olmasın ya. Aa, şunu alacak mı? Merak etme, almış. Ben onu bir tane şey kalsam, canını falan kalsam sandım. Hadi tamam. Bakalım nerede? Nita var orada arkadaşlar. Evet. Bibi var. Hadi alırım onu hadi. Takım arkadaşım nerede benim ya? Bul sen niye alıyorsun? Ben alacaktım ya. Bul ya. Gel gel. Hoba. Hadi. Cin aldım. Gene yani cin demek istemiyorum. Tamam. Tamam. Ultimi atınca diğer karakterinde oynuyorum. Yani onun karakteriyle oynuyorum. Evet. Evet. Demiştim ben bunu kazanırım diye. Bu ekip almak kolay. Nita yani. Takım arkadaşım ölmesin. Aldım. Yani zor değildi. Şimdi başka bir karakter seçelim arkadaşlar. Şuradan birini davet edelim. Tamam. Bu Shelly'ye mi oynuyor ya? İşte ben başka bir karakter mi alsam? Şey alayım. Frank'i alayım. Ay, boya alayım. Frank. Hadi hazır ver. Hazır verir misin kanka? Savaşçı seçiyor arkadaşlar. <clears throat> Leon'u seçti. Hava mı atıyor onu anlayamadım. Bir dahaki de ben de Leon'u alacağım görsün. Hava atıyoruz yani. Havasını söndürelim.
Hadi şimdi 5. Bu dedem eş işlemi yapılmadı. Sen dedin değil mi? Bundan gıcık alıyorum. Kuzenim de yapıyor. Aha attım sana. Çünkü gıcık alıyorum ondan. Herkes yapıyor ya. Kuzenim hep benimle oyun dalga geçiyor. Ben artık sinir oluyorum. O hareketten de gıcık alıyorum. Bıktım yani o hareketten ya. Çıkış tuşuna basıp basıp duruyor. Basıp basıp duruyor. Ya oynamayacaksan çık yani ya. Bizim takım yine alır ya. Kolay olacak da o. Grif geldi. Çocuk oyuncağı Grif almak. Seni de alalım. El Fatiha. Abo. Ya Rico ya. Arkadaşlar bir diğer tura beni yenen karakterle oynayacağım. Şimdi beni şey yenmişti. Rico'ya öldürdü yani beni. İlk başta şu şeyimizi açalım. Star hediyemizi açalım arkadaşlar. Şimdi ben burada hep şu sağ, ay şu sol gözüne sol gözüne basınca süper ender oluyor, deneyeceğim. Olmadı, şansımız da yokmuş. Gözünü ağzına basıyorum oyunda şunun. Vermiyor da. Şu takımdan ayrılalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar beni Rico öldürmüştü. Sözümü tutalım, Rico'yu alayım. Ama bende olmayan karakter beni öldürürse istediğim karakteri alacağım arkadaşlar. Öyle yapalım. Arkadaşlar sağdaki Brock'u eskiden hiç oynayanlar varsa bir yoruma gelsin yani. O eski Brock. Onu da ben çok oynadım ya. Ama onun kostümü gelmiş arkadaşlar. Eskiden öyle bir Brock vardı ona benzeyen. Öyle miydi hatırlamıyorum. Ona benzeyen öyle bir Brock vardı. Ya Leon öldürme beni. Pardon Frank öldürme ya. Dur. Frank beni öldüremez. Öldürüyormuş. Bu ay Crow yapma ya. Crow uzak. Ay Crow diyorum. Colt işte ya. Baktım Crow'a gidiyor. Colt bak orada Frank yok. Frank ölmüş. Rosa'ya dalmıyor. Rosa'ya dalmıyor Rosa'ya. Rosa bunu yenecek şimdi. Aha oradan çıkacak. Ha, plana bak. Gel gel gel. Gel alalım sen. Ya, aha. Ya ta açık. Abo. Orada Piper var. Gel gel. Ya kafayı takmış bana ya. Of tek de aldı ya. 2 kupa kaybettim. Dur beni kim öldürdü? Beni Tara öldürdü. Bende Tara yok. Onun için istediğim karakteri alacağım. Griff.
Evet şimdi. Görüp mü söyledi onu? Dynamike söylemez. Ya İlko alma beni, alınca İlko'yla oynadım zaten. Alamaz ki, gel lan. Gel. Beni alamam ki. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Alıyormuş. Şurada. Öldü ki. Hala dalıyor. Oradan çekilse var ya, arkasındaki şey gidecek. Kart fırlattım. O gidecek ultimde. Değmeyecek. Görmüyor. Ama orada. Kim o? Ben o karakteri çok sevmiyorum. Ben öldürmesini istemiyorum. Bak mesela arkasından kart gibi bir şey fırlatıyor ya arkadaşlar. Ondan kaçsa mesela ölmez. <clears throat> Takım arkadaşım ölmesin. Abi. Ha bizim Dynamike. Ben bunu alamam. Dynamike denesene şansını. Aha bunu alırım gası. Dynamike biraz zor. Şuradan. Hadi Dynamike. Gel gel gel. Gel kaçma. Kaçma ya, acıtmayacak. Aha kas geliyor. O saklanamıyoruz, gidiyoruz. Ultiniz arkasına. Hadi Dynamike al onu. Cıntın. <clears throat> Takımın birinci oldu diyor. Kazandık. Şimdi şuradan bir görevlere bakalım arkadaşlar. Evet. Ne varmış? 10 kez tekrar oyna diyor. 3 savaş kazan Colt, Colette veya Mace. Tamam. Colt alaka? Ay, Epi Colt. Colette daha iyi güçlü değil mi? Kostüm var diye onu öne getir bence. Şuradan. Haritamı göstereceğim size arkadaşlar. Bir harita oluşturmuştum. Ama bir tane haritam var. O acayip gıcık. Normal oyunda yürürken ölüyorsun ya. Adam öldürmen lazım. Orada puan topluyorsun. Tövbe tövbe. Şurada ismi adı bir de karakter var. Ekmek var onun elinde. Ekmekle vuruyor. Ama dalmayacağım çünkü ekmekle vurmasını istemiyorum.
Bakın bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ekmekle vuruyor. Ayıptır günahtır. Sütü geliyor. Ay Rico öldürme beni. Aa, beni öldüren karakteri alacaktım değil mi ben? Ben oyunu kazanmıştım ki. Ben o karakter yok. Kaşındınız. Ya yapma. Hayır. Kaybetme. Maşallah ya. Tek attılar adama. En azından kupa kazandım. Kaybetmedim. Beni kimin öldürdüğünü de görmedim. Ben size yaptığım haritayı göstereyim arkadaşlar. Ben girelim. Harita oluşturucu. Burada benim haritalarım arkadaşlar.
I'm gonna chase you! I'm gonna find you! You can't get away from me!
Bu oyun hızlı bitiyor böyle. İşte bu kadar arkadaşlar. Burada video sonlandırıyorum. Hoşça kalın.